Herkese merhaba. Bugün sizlerle dünyanın belki de en büyük oyununu konuşacağız. Hem de her gün hiç farkında olmadan hepimizin oynadığı bir oyunu. Hazır mısınız? Konumuz internet ve internetteki haberlerin tıpkı o meşhur kulaktan kulağa oyunu gibi nasıl yayıldığı. Hadi bakalım oyun başlasın. Oynamayan yoktur herhalde, değil mi? Hani sıraya geçeriz, birimiz bir cümle kurar, yanındakinin kulağına fısıldar, o da onun yanındakine. Sıranın en sonundaki arkadaşımız duyduğu şeyi yüksek sesle bir söyler ve bütün sınıf gülmekten yerlere yatar. Neden peki? Çünkü en başta söylenen cümleyle en sonda duyulanın genellikle hiç alakası kalmamıştır.
Şimdi diyelim ki oyunumuz bu gayet basit, gayet normal cümleyle başladı, anlaşılır bir şey değil mi? Bahçede kedi var. Tamam, şimdi bu cümlenin fısıltılarla dolu yolculuğunda başına neler gelmiş hep beraber bir bakalım.
Ve işte ilk değişim tam da burada başlıyor. Fısıltı belki tam duyulmadı, belki de fısıldayan arkadaşımız olaya birazcık gizem katmak istedi, kim bilir. Kedi kelimesi hafifçe bulanıklaşıp kedi gibi bir şeye dönüşüyor. Çok küçük bir değişiklik gibi duruyor ama aslında bütün maceranın başladığı yer tam da burası.
Hop, işte abartı da sahneye çıktı. O masum kedi gibi bir şey bir sonraki kulakta birdenbire büyük bir kaplan oluveriyor. Gördünüz mü? Mesaj artık ilk halinden fersah fersah uzaklaştı. Hikaye şimdi çok daha heyecanlı değil mi? Ama gerçek değil. Ve işte büyük final. Sıranın sonundaki arkadaşımız ayağa fırlayıp bütün coşkusuyla bağırıyor. Küçücük bir kediyle başladık, fısıltıdan fısıltıya dolaşa dolaşa dev bir kaplana ulaştık. Tabii hepimiz güleriz. Çünkü bu sadece bir oyun ve bu komik sonuçta eğlencenin bir parçası.
Peki, şimdi bu eğlenceli oyunu alalım ve dünyanın en büyük oyun alanına, yani internete taşıyalım. Aslında internet, milyonlarca insanın aynı anda oynadığı devasa bir kulaktan kulağa oyunundan pek de farklı değil. İşte internetteki bu duruma biz Fısıltı Gazetesi diyoruz. Tıpkı oyundaki gibi bir bilgi ortaya atılıyor, kimin başlattığı genellikle belli olmuyor ve her paylaşımda biraz daha değişerek, biraz daha abartılarak inanılmaz bir hızla her yere yayılıyor.
İşte internetle bizim oyunumuz arasındaki en önemli fark da bu. Sınıfta oynadığımız oyunun sonunda sadece kahkahalarla güler geçeriz. Ama internetteki bu devasa oyunun sonuçları insanları üzebilir, kalplerini kırabilir, hatta büyük yanlış anlaşılmalara yol açabilir.
Gelin şimdi bu dijital oyunun gerçek hayatta nasıl oynandığına çok ama çok tanıdık bir örnekle bakalım. Eminim hepinizin yaşadığı, kalbinizi pırpır ettiren o anı hemen hatırlayacaksınız. Heyecanla beklenen o meşhur kar tatili haberi. Bakın şimdi o masum umut nasıl da dev bir yalana dönüşüyor, adım adım görelim. Her şey küçük bir tahmin ile başlıyor. Duydun mu, valilik tatil yapabilirmiş. Bu tahmin başka bir arkadaş grubunda kesinlik kazanmış gibi paylaşılıyor. Haber geldi, valilik tatil yapacakmış. Ve en sonunda heyecanına yenik düşen biri bunu alıp yarın okullar kesin tatil diye kocaman bir yalan habere çeviriyor. Tıpkı kedinin kaplana dönüşmesi gibi.
Ve işte o acı an. Bütün gece tatil hayalleri kurdun, belki alarmını bile kurmadın çünkü o habere o kadar çok inandın ki. Ama sabah o hiç de hoş olmayan servis kornasıyla uyanırsın. Bir bakarsın ki tatil falan yok. İşte yalan haberin gerçek hayattaki sonucu tam olarak budur. Kocaman bir hayal kırıklığı. Peki küçücük bir tahmin nasıl bu kadar büyüdü ve bu kadar çok kişiyi üzdü? Cevap tek bir yerde saklı. O sihirli ama bir o kadar da tehlikeli tek bir tıklamada, yani paylaş butonunda. Oyunun en kritik, en önemli anı tam olarak burası. Şimdi bu iki oyunu arasındaki devasa farkı bir bakın. Sınıftaki oyunda mesajınız en fazla diyelim ki yirmi kişiye ulaşır ve sonunda hep birlikte güleriz. Ama internette tek bir tıkla o mesaj binlerce hatta milyonlarca kişiye saniyeler içinde ulaşabilir. Ve sonuçları artık komik değil, gerçekten üzücü olabilir. İşte bu yüzden o paylaş butonu sandığımızdan çok daha güçlü.
Bu söz o kadar doğru ki yalan haberi bir virüs gibi düşünün. Eğer onu kimseyle paylaşmazsanız yayılacak bir yer bulamaz ve kendi kendine yok olup gider. Ama her paylaşım o virüsü yeni bir insana bulaştırmak gibidir.
Unutma, o butona bastığın anda artık sadece haberi okuyan biri değilsin. O yalanın daha fazla insana ulaşmasına yardım eden zincirin yepyeni bir halkası olursun. Ve bu, bu çok büyük bir sorumluluk demek.
Evet, en önemli kısma geldik. Madem ortada bir zincir var, o zaman birilerinin de bu zinciri kırması gerekiyor, öyle değil mi? İşte o kahraman pekala sen olabilirsin. Sana şimdi çok önemli bir görev vereceğim. Hazır mısın?
İşte bir kahramanın üç altın kuralı. Çok basit ama bir o kadar da güçlü. Heyecan verici bir haber gördüğünde hemen paylaşmaya atlamak yerine önce bir dur, sonra bir düşün. Yahu bu haber doğru olabilir mi? Kim söylemiş bunu? Kaynağı ne diye kendine bir sor. Ve en önemlisi paylaşmadan önce mutlaka kontrol et.
İyi de nasıl kontrol edeceğim ki dediğini duyar gibiyim. Aslında bu sandığından çok daha kolay. Gel, süper kahraman kontrol listemize şöyle bir göz atalım.
O heyecanlı kar tatili haberini mi gördün? Hemen valiliğin resmi web sitesine ya da sosyal medya hesabına bak. Öğretmenine veya ailene sor, böyle bir haber duydunuz mu diye. Güvendiğin, bildiğin büyük haber siteleri bu haberi yazmış mı? Bu basit kontroller seni o yalan zincirinin bir parçası olmaktan kurtarır. Bu kadar basit aslında.
Unutma, internette her gördüğüne inanma ve her duyduğunu hemen paylaşma. O paylaş butonuna basmadan önce dur, düşün ve kontrol et. Yalan haber virüsünün yayılmasını engelleyen, o zinciri daha en başından kıran kahraman sen ol. Bu gücün sende olduğunu sakın unutma. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kal.